El Este bölgesinde sağ altta, yani sol altta oluyor. Burada treasure hunt var. Bu treasure hunt'ı tamamlayıp e, silahı alacağız arkadaşlar. Kasabanın girişindeyim. Treasure hunt burada. Kapının girişinde. Treasure Hunt'ı başlatıyoruz. OK diyor.
Looks like the locals here really are friends of Libertad.
A Rising Tide. Kapıdan geçiyoruz.
But now this has hidden cash written all over it.
Bu kapıyı açmaya çalışacağız.
These door switches must be the way in.
Sırasıyla tuşlar var. Sırasıyla tuşlar var. Önce karşıdaki şu Tigre Del Mar'a. Sonra girişte soldaki Papichulo'ya. Sonra hemen arkamızda El Lucky tuşu var. Ona basıyoruz. Sonra masanın üstünde Clarito, Clarita tuşu var. Ona basıyoruz. Son olarak da rafta bir tuşumuz var. Roja Victoria. Ona basıyoruz. Bu sıralamada yaparsanız kapı açılıyor.
Got it. Should be open now.
Silah da burada yer alıyor. Bu şekilde ulaşabilirsiniz.
Not a bad haul. Always good to have the people on our side.
Silahı göstermedi henüz. Oyun mu takıldı? Heh, şimdi gösterdi. Camo Quansera. Quansenera. Bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tigre Del Mar, Papuchulo, El Lucky, Clarita ve Roja Victoria. Bu sıralamada kapıyı açabilirsiniz. Diğer silahla devam edelim. Sıradaki silahla.